Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün oyuncakçılık oynuyoruz ve kardeşim İlhan ve Esila ile oyuncakçılık oynuyoruz. Hadi gelin başlayalım.
Şimdi Mehmet, merhaba Mehmet amca.
Merhaba İlhan.
Arkadaşlar tamam.
Burası erkek reyonu. Burası kız reyonu.
Ben bu mavi alacağım. Başka hangisini alayım?
Tamam.
Bu sana alada ya da.
Bak mesela İlhan, mesela bunlardan da alabilirsin şu şey.
Tamam. Tamam. Aa.
Bunlardan da alabilir kız kardeşin.
Tamam. Ben koyayım bakalım. Başka ne vardı?
İstediğinizi alabilir.
Bunların hepsi kaç lira?
Evet, bunların hepsi 200 lira.
Tamam. Bunlar?
Bunlar da aynı. Bunlar fiyatı 200. Bunlar da 200.
Aa, şunlar?
He, bunlar 100 TL.
Tamam. Başka ne alayım? Şu neymiş? Ana.
O yarış arabası.
O iyi. İyi, sen al kız kardeşim. Hangisini istiyorsan al.
Bak mesela bu tam sana göre. Al bana.
Abi.
Ha, ne oldu?
Bu ne? Bu nasıl çalışıyor abi?
Bu mu inek? Konuşan inek. Şimdi buraya basıyorsun. Bak konuşuyor. Buraya bastığında A, B, C, D diyor İngilizce. Buraya da İngilizce şey diyor. Bir de böyle çeviriyorsun. Böyle şey yapıyor.
Dur abi.
Alacak.
Şuraya basınca ne oluyor?
Bir şey olmuyor abisi. Yani alacak mısın bunu?
Bu nasıl ne?
Yani ben sana alacak mısın diye soruyorum.
Bu nasıl ne işe yarıyor?
Abi bir şey değil, sen onu bir şey. Sen alacak mısın diyorum ben sana onu.
Kız kardeşim beğendin mi bunu?
Ah.
Yok kardeşim. Beğenmedim mi?
Tamam. Ben.
Beğenmedim.
Bak şu şeyden de alabilir.
Tamam. Hadi al.
Şunlardan da alabilir zaten. Bunlar 100 TL ucuz.
Ucuz evet.
Tam kardeşine göre.
Bende 200 TL var.
Burada da mutfak eşyaları var. Alacaksanız yani, ocak var, tencere var, yemekler var, oklava var, eşyalar var, çaydanlık var, bardaklar var.
Hadi.
Hani alacaksanız alın, sonra da alacağınız biterse bana söyleyin, ben de fiyatını şey yapayım, söyleyeyim size.
Hadi al. İstediğini al.
Al, o Hello Kitty sana hediyem olsun.
Şundan ya da şu ocak şeyi alabilirsin. Şu, şu, şu. İstediğini al yani. Ben karışmıyorum.
Abi şu arkadakini kim?
Bu mu?
Aha.
Bu özel şapkamız yeni üretildi.
Altın mı?
Altın kaplamalı yeni üretildi.
Oo.
Ve bu kaç TL dersen bu 2000 TL. Hani alacaksan bir kafana tak.
Oo. Takıyorum geliyorum.
Nasılsa. Nasıl?
Sen kafanda bir şey hissediyor musun?
Nasıl?
İyi.
Ben onu soruyorum. Tamam. O zaman ver abi. Şimdi onlar toplamı birçok
Onlara verme fiyatını öde.
al. Şimdi sen abi oradan bana bir 3000 ver.
Oo.
Çünkü çok şey yapıyoruz ya. Ver abi sen oradan bana 3000.
Allah.
Ver sayayım şöyle. 2, 4. Tamamdır, burada toplam 3000 TL var. Ha ha ha. Kandırdım seni. O aslında altın değildi. O boyanmıştı. Ha ha ha.
Gelme. Paramı geri ver. Geri ver. Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Ya. Tamam tamam. Oyuncakların parasını alayım o zaman ben. Al bunları.
Tamam.
Oyuncakların parasını aldım zaten ben. O şapka da sende kalsın.
Tamam.
Hadi bak, başka alacağınız şey varsa bakın alın buradan gelmişken.
Hadi. Hadi ben bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi.
Arkadaşlar gittiler ve bir daha şey yapmayın, böyle insanları kandırmayın. Eşyalarını geri vermezlik yapmayın. Vermemezlik yapmayın. Bir de abone tuşuna, like tuşuna, yorum ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.